Merhaba, bugün Bakırköy Kartaltepe lokasyondayız. Ee, yeni e, sıfır binamızda iki artı bir e, mülkümüzü tanıtacağız. Bu dış mekan gördüğünüz gibi. Size e, içeriği de gösterelim. Burası salon bölümü. Amerikan mutfak. Buzdolabımızın yeri. Bu tarafı bahçe tarafını da gösterebiliriz dış cephe olarak. Salondan çıkınca burası ayrı bir odamız. Hemen yanında ayrı bir odamız daha var. Bu sıfır binada ilk oturan siz olun. Ee, ilgilenirseniz Bakırköy Kartaltepe lokasyonunda e, görüşebiliriz. Bence kaçırmayın. E, tekrar bir bahçeyi göstererek e, videomuzu tamamlayabiliriz.